Sen ve ben buradan gidiyoruz. Miami Beach'e.
Sahi mi?
Kafanı çalıştır. Miami'ye gidip Lazar'da yardım edeceğiz. Ve bu arada ne büyük bir adam olabileceğimi ispat edeceğiz. <laughs> Proctor!
Evet efendim.
Hemen telefonu al. Havaalanını ara. Miami Beach'e bir rezervasyon yaptır. Birinci mevki.
VIP!
VIP. Böylesi daha etkili olur.
Çok haklısınız efendim.
Hey Jones, şu telefona bak.
Kalk.
Lazard ne zaman dönecek?
Aa, gittiğini fark etmedim ki ben.
Alo, havaalanı mı? Ben Metropolitan Polis Akademisi'nden Teğmen Proctor. Yüzbaşı Harris, Miami Beach'teki polis şefleri toplantısına katılacak ve bu nedenle en iyi uçağınızdan 2 adet birinci mevki bilet rica ediyorum.
Hatlar meşgul, bekleyin lütfen.
<laughs>
Telefondaki Proctor havaalanını aradığını sanıyor ve Miami'ye 2 tane birinci mevki bileti istiyor.
Ah, çok iyi. Miami'de bir Harris eksikti. Ah.
Hayır, hayır, dur. Sen onu biraz oyala.
Ah, listeye bakıyorum efendim. Lütfen bekleyin.